Ee, ipte de birinde oluyordu.
Efendim.
Bir dakika, ben de bir geçebilir miyim? Aa, aa bak Ali, kim var burada? Ali, kim var burada? Hadi gel bakalım bakalım. Aa, kim var Ali burada? Aa, ne geldi Ali sana? Aa, ne geldi Ali? Neredeymiş? Evet. Aa. Aa. Hoş mu? <laughs> Bir tane daha yap hadi benim için. Hadi bir tane daha öpücük yolla.
Bir tane daha yap, bir tane daha yap.
Hadi bak bir beraber yapalım. Yapalım hadi. Hadi. Yapalım ablaya elle. Ama elinle yap böyle. Buradan. Heh, böyle yap. Gönder ablaya.
Üniversitelerin önemli görevlerinden birisi de e, topluma hizmet uygulamaları. Bu anlamda toplumun her kesimiyle, kurumlarıyla, sivil toplum örgütleriyle işbirliği yapıyoruz. Bu arada e, Uludağ Elektrik'le e, yirmi üç Nisan'ı hastanemizde geçirmek mecburiyetinde kalan e, yavrularımızı sevindirmek, bayram sevincini onlarla paylaşmak adına e, üniversitemizin e, mağara araştırmaları topluluğuyla Uludağ Elektrik'in işbirliği içerisinde bugün yavrularımıza hediye dağıtımı yaptık. E, aynen Tırmanma veya iniş e, işlemi yapmış oldular e, mağara araştırması ekibimiz. Ben e, katkı sunan her gencimize teşekkür ediyorum. Yavrularımıza sağlık, afiyet diliyorum. İnşallah en kısa sürede sağlıklarına kavuşurlar ve yirmi üç Nisanları hastane dışında da kutlarlar diye temenni ediyorum. Sizlere de ilginiz için teşekkür ediyorum.
E, sosyal sorumluluk projelerin içinde olmak için e, çok uğraşıyoruz. Olabildiğince bu konuda katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bunu önemli bir görev olarak addediyoruz kendimize. Üniversitemizin e, mağara araştırmaları grubuyla birlikte sağ olsun arkadaşlarımız da bir tırmanış gerçekleştirdi. Hem yirmi üç Nisan'ı bir araya getirdik. Burada hastanede tedavi gören e, çocuklarımıza e, hem yüzlerini güldürelim, e, güzel bir hediye verelim istedik. Onlar da sağ olsunlar e, mağara topluluğumuz da bu işe katıldı. Hep birlikte çok güzel bir etkinlik oldu. E, çok teşekkür ediyoruz herkesin katkılarından dolayı.
Çocuk çok mutlu oldu. Hediye verirken fotoğraflar falan çekildi zaten, video alındı. Ben aşırı mutlu hissettim.
"A, abla düşüyor." diye, eee, zaten, eee, ailesine seslendi. Sonra, işte, hediyeyi verdikten sonra direkt çıkartıp, eee, boyamaya başladı zaten. Fotoğraf çekilmek için, işte, biraz ailesinin ilgisini çekmeye çalıştık. Direkt zaten öpücük at ablaya, bakmazsan düşecek gibi, eee, tatlı <chuckles> cümleler, diyaloglar geçti. Çok tatlıydı gerçekten. <chuckles>
Oturuyordum. Bir abi camdan yukarı çıktı. Bana hediye verdi. Güzel bir mutluluktu işte.
Arkadaşlar siz bozmayın ya. Bir dakika röportaj yapacağım.